Efendim merhabalar. Şu anda Beyvelioğlu köyüne giriş yapıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, orada iki amca duvarlarını sağlamlaştırıyorlar. Köye yürüyerek giriyorum şu anda. Efendim Beyvelioğlu köyünün tam ortasından bu şekilde gördüğünüz gibi su akıyor gidiyor. Tabii işte bahar ayında buradan akıyor gidiyor. Bu arada şuradaki su da çok güzel. Beyvelioğlu köyüne ilk geldiğimde şu taş yapılar oldukça dikkatimi çekmişti. Hemen hemen her evin duvarı bu şekilde taşlarla örülü. Bu da etraftaki taş yoğunluğundan oluyor muhtemelen. Çünkü Beyvelioğlu köyünün etrafı tamamen taşlarla çevrili, büyük büyük kayalarla böyle yapılmış durumda. Bakın şuradaki evde 1, 2, 3 kat öyle. Köy sessiz sakin, nüfus oranı da muhtemelen düşüktür. Pek alışık olmadığımız, hani Yozgat'ta pek alışık olmadığımız böyle damlı yapılar da var. Şunun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? İzinsiz çıktık ama bakın. Şimdi buradan bu köşeyi dönünce karşımıza bir duvar çıkacak. Orası da böyle kale duvarı gibi maşallah. Bir bakalım. Gel. Tabii yeni evlerin yanı sıra böyle yıkık evler de var.
İşte bahsettiğim duvar da burası. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Oradan da biraz manzara çekelim değil mi? Bir abim de çalışıyor. Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın? Allah aşkına sağ olun. Köyünüzü geziyoruz şöyle. Maşallah. Sağ olasın. Hadi kolay gelsin. İsim neydi? Ali. Ali abim. Ali Çiftçi. Peki. Hadi görüşürüz abim. Allah'a emanet. Hadi sağ ol. Evet, söylediğim gibi Beyvelioğlu köyüne geldiğinizde duvarlar böyle tamamen taş. Çoğu köyde taş yapı bulamayız, taş göremeyiz. Aman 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 aman. Maşallah köpekler kocamandı.
Şimdi şuradaki köpeklerden abim beni geçiriyor tabii, yardımcı oldu. Abi merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. İsim neydi?
Emin Aslan.
Emin abi. Burada mı ikamet ediyorsun yoksa köyde oturuyorsun?
Burada. Köyde oturuyorum.
Köy maşallah yapı olarak çok değişik. Yozgat'ın köylerinden çok farklı.
Farklı buraya, evet.
Değil mi? Kayalarıyla, taşlarıyla.
Evet, meşhure.
Meşhur değil mi?
<laughs> Meşhure.
Ben de gezdim epey bir. Hem köyü gezdim hem de inleri, ondan sonra mağarayı.
İyi, oralar neye geldin ki?
Hep gezdim, hep gezdim.
İyi, güzel.
Peki.
Şöyle çay falan içelim.
Teşekkür ederim abi. Yolum uzun, gideceğim ben daha.
İyi oldu, hadi.
Çok sağ ol.
Hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun. Sağ olasın abi. Sağ ol. Evet, taş yapıların olduğu duvarları görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bir su içmek lazım. Aşırı susadım. Köy bu taraftan aşağı doğru İğdecik yoluna doğru devam ediyor.
Böyle farklı bir ortam. Efendim işte bir bölümün daha sonuna geldik. Beyvelioğlu köyünü şöyle gezdirmeye çalıştım. Umarım videoyu beğendiniz. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.